Konuşmadıkları konu kalmadı. Bu sabah da benim diplomamla ilgili bir haber yapmışlar. Ama altını çizelim. Ama altını çizelim. Olan diplomamla ha. Olan diplomamla ilgili. Çok şey biliyorum da çoğu komik. Şu ciddi mevzunun ortasına bunları yapmayalım. Sonra buluştuğumuzda bol bol güleceğiz yirmi üç Haziran'dan sonra.
Very fortunate uh, to be here.
Uh, okay.
<laughs> And, uh, <laughs> and, and thank you for welcoming me to your city as well.
Yeah. I'm okay. <laughs>
As I mentioned, we've traveled around. Uh,
Bu sabah da benim diplomamla ilgili bir haber yapmışlar. Ama altını çizelim. Ama altını çizelim. Olan diplomamla ha. Olan diplomamla ilgili.